Aslında maça planladığımız şekilde başladık. Oyunun ilk yarısında topa hakim olan taraf, pozisyona giren taraf, rakibe pozisyon vermeyen taraf bizdik. Sanırsam rakibin ilk yarıda kaleye doğru düzgün şutu bile yok. Tamamen oyunun hakimiyeti bizdeydi. İkinci yarıda maalesef zorunlu değişikliklerden dolayı oyuna müdahale ettik. Oyun normalde yine ikinci yarıya iyi başladık. Topa sahip olan bizdik. Pozisyonlarımız vardı. Çok pozisyona girdik ama maalesef değişikliklerden sonra biraz da oyunun kontrolünü rakibe verir gibi olduk. Duran top taçtan çabuk başlama golü yiyince bir bir oldu maç. Yine çalıştığımız yerden duran toptan ikinci golü yedik. Oyuna hamleler yaptık. Bir birden sonra tekrardan iki santrafor gibi skoru lehimize çevirmek için. Maalesef son dakikada yediğimiz bir golle üç bir mağlup olduk. En çok üzüldüğüm konu özellikle çalıştığımız yerden sürekli hafta başı antrenmanlarda, bugün maç sabahı antrenmanında bile çalıştığımız yerden gol yemek gerçekten üzüyor. Rakibin duran toplarda etkili olduğunu, duran top opsiyonlarının dışında bize çok etkili olamayacağını oynadığımız oyun anlayışı nedeniyle bunları planlamıştık. Maalesef bir taçtan çabuk başlama, yanlış pozisyon almamız, ikinci golde de duran topta paylaşımda hata olmasından dolayı golü yedik. Üzgünüz. Kazanmak istiyorduk. Oyuncularımın saha içerisindeki azmi, isteği, coşkusu gayet iyiydi ilk yarıda. İkinci yarıda devam ettiler. Ama bu oyuncuların çoğu maalesef en son doksan dakikayı belki de geçen sezon oynadılar. Genç oyuncularla oynamaya çalıştık. Şu anda ligin ilk on bire baktığında yaş ortalaması yirmi dört. Kulübedeki oyuncu kardeşlerimle birlikte yirmi üç buçuk. Ligin en genç takımıyız. Tabii ki genç takımın bu sorumluluğu üzerinde özellikle yediğimiz gollerden sonra özgüven eksikliği maalesef lig tecrübesinin azlığından dolayı biraz sıkıntılar yaratabiliyor. Ama lig uzun bir maraton. <clears throat> Önümüzde uzun bir süreç var. Milli maç arası, sonra da bahis. Bu süreçte çok iyi çalışıp eksiklerimizi giderip tekrardan takımımızı ayağa kaldırmak istiyoruz. İlk yarıda sergilediğimiz oyunu tamamen oyunun tamamına yaymak istiyoruz. İnşallah camiamızı, takımımızı layık olduğu yerlere el birliğiyle çıkartacağız.